Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda Accurate 4'te pancını yapmak istediğimiz desenin hazır Emstudio çizim tasarım programıyla hazırlanmış halini nasıl ekrana alacağımızı göstereceğim. Şimdi en başta Accurate 4 desen programından çıkıyorum ve Emstudio programını çalıştırıyorum ve arayüzünün genel olarak nasıl göründüğünü ve bunu nasıl kullanarak deseni Accurate 4'e hazırlamamız gerektiğini göreceğimiz bir anlatım şeklinde olacak videomuzun içeriği. Gördüğünüz gibi Emstudio açıldı. Designs kısmından herhangi bir desen kısmına gelerek bir desenin hazır çizili halini ekrana almayı deneyeceğiz. Örneğin şunu alalım. Arkadaşlar detaylı bir anlatım yapmayacağım Emstudio için. Yalnızca mStudio'dan açılmış bir deseni Accurate'de desen pancı edebilmek açısından nasıl düzenleyebileceğimizi göstereceğim bir video olacak. mStudio'nun detaylı açıklaması mStudio'nun eğitim videolarında bulunduğundan dolayı buraya girmeyeceğim. Yalnızca ufak bir bilgi paylaşımı yapmak açısından bunu bilmeniz gerektiğinden dolayı Accurate'i nasıl kullanabileceğinizi bunu bilmeden yapamayacağınızdan dolayı göstermek zorundayım. mStudio'da desenimizi draw olarak açtıktan sonra aktivasyon penceremizi açtık. Daha sonrasında arkadaşlar desenimizi seçmemiz gerekiyor. Şu sarı pencere seçimi butonuyla deseni kare içerisine alarak seçiyorum. Seçtiğimizde gördüğünüz gibi aktif hale geldi. Etrafı beyaz bir çizgiyle doldu. Daha aydınlık göründü. Bu aktif olduğunu gösterir. Daha sonra arkadaşlar şurada fotoğraf makinesi şeklinde fotoğraf çekmek diye 99 numaralı fonksiyon tuşumuz mevcut. Buraya tıklıyoruz. Açılan bir numara sayfası çıktı. Burada yapmamız gerekli olduğundan dolayı söylüyorum. Önce 1'e tıklayıp Enter diyoruz. Kapanıyor. Tekrar fotoğraf diyoruz. 2 diyerek tekrar Enter diyoruz. Tekrar kapanıyor. Tekrar fotoğrafa tıklayıp yine 1 diyerek Enter diyoruz. Ve bu sayfadan çıkıyoruz arkadaşlar. Çıktık. Kapat dedik. Şimdi bunu yapmamızın amacı Emstudio programının yapmış olduğu deseni kendi sistem dosyaları içerisinde kaydettiği bir dosya var arkadaşlar. Bu dosya bende Alba kısa yol olarak ekranda kayıtlı. Bunların hepsini daha sonradan Emstudio eğitimi adı altında kayıtlı bir video olarak paylaşacağım. Dolayısıyla onunla nasıl yapıldığını göreceksiniz. Kelebekli çiçekli ana desen olarak kayıtlıydı. Açtığımızda sol üst tarafta ismini görmüş olmalısınız. Kelebekli çiçekli ana desene tıklıyorum ve gördüğünüz gibi burada bir EMB dosyası BMP olarak kayıtlı. Bir de EMB ham dosyası kayıtlı. EMB'ye tıklayarak bunun yanına bir yazıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu neden yaptığımı Mstudio'yu tekrar açarak bu sayfayı geri getirerek anlatacağım. Şu desenin üzerinde draw dedik. Buraya enter dedik, kapattık. Şimdi F2'ye tuşladım. Aktivizasyon penceresi geldi. Ortaladım. Kapattım. Burada desenimizin fotoğrafını çektik arkadaşlar. Çektiğimiz fotoğrafı da EMB formatında sistem dosyasının içine kaydetmesini sağladık. Bunu da fotoğraf çek butonuyla yapıyoruz. Az önce yapmış olduğumuz fotoğraf çekimini sistem dosyasında tamamen içinde saklaması için, bu desenin görüntüsü budur diyebilmesi için programın 1, 2 ve 1 komutlarıyla fotoğraflandırdık ve sabit hale getirdik. Şimdi tekrarlayacağım işlemi. Az önce EMB'nin yanına 1 yazdım ki bu işlemi tekrarladığında de yeniden bir EMB dosyası oluşacak ve bu dosyanın oluşup oluşmadığını kontrol edeceğiz. Yani yaptığımız işlemin doğru olup olmadığını kontrol etmiş olacağız. Şimdi yine sarı kareyle deseni seçiyorum. Seçtim. Fotoğraf çekmek butonuna tıkladım. 1 dedim, Enter dedim. Fotoğraf çekmek dedim. 2 dedim, Enter dedim. Fotoğraf çekmek dedim. 1 dedim, yine Enter dedim. File, Exit diyerek çıktım. Programı kapadım. Şimdi yine Alba kısa yoluna giriyorum. Çiçekli ana desene girdim. Çiçekli ana desen dosyasının bulunduğu yere atıyor. Bakın tekrardan söyleyeyim. Mstudio'nun Sistem dosyaları içerisinde kendi desenlerini ve desenlerle ilgili görüntüleri sakladığı bir dosya mevcut. O dosyanın kısa yolu da bende ekranda şu anda mevcut. Açtım dosyayı. Dosyanın içinde deseni açtığımda adını sol üst köşede gördüğüm kelebekli çiçekli ana desen dosyasının içine tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi EMB BMP olarak kayıtlı. EMB1 az önce yanına bir eklediğimiz dosya olarak duruyor ve yine EMB olarak bir dosya daha oluşmuş. Gördüğünüz gibi ikisi de 436 KB ve ikisi de aynı dosya aslında. Ben sadece EMB'nin daha önceden dosyanın içinde var olup olmadığını kontrol etmek amaçlı, çektiğim fotoğrafların kaydedilip edilmediğini kontrol etmek amaçlı iki kere yaptım işlemi ki iki dosyanın da oluştuğunu gördüm. Bu benim işlemimi doğru yaptığımın kanıtı oluyor. Bir tanesini siliyorum. Çünkü sadece bir tanesi yeterli. Kapadım dosyayı. Şimdi bundan sonrası Accurate 4 ya da Accurate 5 kullandığımız Punch programında ekrana getirme işleminde. Dolayısıyla şöyle yapıyorum. Burası artık Accurate 4'ü ya da 5'i ilgilendiriyor. Yeni desen diyorum. Yeni desen dediğimde burada bu menü açılıyor biliyorsunuz. Resim yükle diyorum. Resim yükle dediğimde masa üstünü gösterdiği bir kutucuk pencere açılıyor. Orada ben desenin bulunduğu yeri alba kısa yol olarak eklediğimden dolayı o dosyayı açıyorum. Siz resmin ya da desenin hangi kısa yolda olduğuna göre sistem dosyasını belki benim gibi masa üzerine bir <clears throat> kısa yol ekleyerek oluşturmuş olabilirsiniz. O oluşturduğunuz kısa yol dosyasının üzerine tıklayarak Mstudio'nun sistem dosyalarının bulunduğu dosyaya gireceksiniz. Ve çiçekli ana dal, bakın kelebekli çiçekli ana desen olarak kaydetmiştik. Onu açıyorum. Gördüğünüz gibi desenimiz burada. Bu BMP dosyası. Bu da fotoğrafını çekerek EMF uzantılı bir dosyaya dönüştürdüğümüz başka bir EMB dosyası burada kayıtlı. Gördüğünüz gibi 436 KB ve bizim yaptığımız desen olduğuna eminiz. Tıklıyorum. Deseni okuyor başlangıç olarak. Sonra aç diyorum. Ve desenimizi ekrana getirdi. Gördüğünüz gibi. Başka bir Özelliği de şudur arkadaşlar. İlk olarak ekrana açılan desen hem nakış katmanı hem çizim katmanı hem de resim katmanı açık olarak gelir. Bu desen görüntülerinden hangisinin nakış katmanı olduğunu düşünmenize gerek yok. Çünkü nakış katmanı biz punch yapmadan görünür olabilecek bir şey değil. Dolayısıyla onu kapatsak da açsak da bir şey fark etmeyecek. Ama bizim biliyoruz ki desenimiz soldan sağa 25 santim olması gerekiyor. Dolayısıyla cetveli alarak herhangi bir tanesini en soldan desenin en sol tarafında orijin çizgimizin teğet geçtiği noktaya kadar geliyorum ve desenin en sağına kadar, kelebeğin kanadının ucuna kadar teğet geçecek şekilde orijin çizgisini çekerek ölçüyorum. Gördüğünüz gibi burada 1880 milimetre gösteriyor arkadaşlar. Yani biliyoruz ki biz punch programlarıyla çizim programları taban tabana uyuşma gösteremeyebiliyor. Mstudio'daki çizimini kendi boyutlarımıza göre ayarladığımız desenler çizim olarak atıldığında Accurate 4 programı ya da başka bir program da olsa boyutları istediğimiz boyutta gelmiyor gördüğünüz gibi. 1880 milimetre 1.88 metre demek oluyor. Dolayısıyla çok büyük bir görüntü gelmiş. Fakat bizim burada yapmamız gereken nedir? Bu deseni punch'ın çalışabileceğimiz olan soldan sağa 25 santim olmasını istediğimiz boyuta küçültmek. Dolayısıyla biz bir dipnota daha yer verelim. Resim katmanına Emstudio ile çizilmiş desenlerin resim katmanına herhangi bir müdahalede bulunamıyoruz. Dolayısıyla burada yalnızca çizim katmanına müdahalede bulunabileceğimiz için resim katmanını kapatarak çizim katmanının kalmasını sağlayacağız. Resim katmanını kapatmak için bu butona tıklıyorum ya da F7 klavye tuşuna basarak da kapatabilirsiniz. Resim katmanı kapandı. Demek ki bizim müdahale edebileceğimiz çizim katmanının olduğu bölge burası. Şimdi yapmamız gereken şey punch modundan çizim moduna alarak çizim <clears throat> modunda çizim katmanına müdahale edebilecek hale getirmemiz. Çünkü punch modunda biz her ne kadar seçmek istersek de seçim araçları aktif olmayacaktır. Dolayısıyla seçebilmemizin tek yolu punch modundan çizim moduna geçmek. Bakın çizim moduna geçer geçmez seçim araçları aktif hale geldi. Dörtgensel diyorum ve Çizimimin tamamıyla seçilebilmesi için etrafında bir çizim karesi, seçim karesi oluşturdum. Gördüğünüz gibi 1865.8 mm'ye 2868.6 mm, yani 2,5 metre böyle 1,5 metreden fazla bu şekilde geliyor. Dolayısıyla biz bunu soldan sağa 25'e gelinceye kadar sağ üstteki karecikten tutup küçültüyoruz arkadaşlar. Çektik bıraktık. Baktık ki burada 771 milimetreye düştü. Yani bu 77 santim demek oluyor. İstersek bu şekilde yapabiliriz. İstersek buraya gelerek şuraya soldan sağa, bakın soldan sağa ve yukarıdan aşağı butonları olduğunu göreceksiniz. Soldan sağa hareketli çizgi eni, yukarıdan aşağı hareketli de boyu temsil ediyor. Biz burada biliyoruz ki 25 santim olması gerekiyor şuradaki ölçü. Dolayısıyla soldan sağa olan ölçü birimine 250 milimetre yazarsak 25 santime getirmiş oluruz. Oraya klavyeyi kullanarak 250 yazıyorum. Burada arkadaşlar boy kısmına, yukarıdan aşağı olan kısma herhangi bir şey yazmanız gerekmiyor. Sadece bir tarafa, yani bir yöne yazdığınız ebatı Enter tuşuyla onaylarsanız diğer kısımda kendini ona göre orantılayacak şekilde küçülecek ya da büyüyecektir. Dolayısıyla 250'yi yazdıktan sonra Enter tuşlarsanız, tuşlayalım. Bakın gördüğünüz gibi boy kendiliğinden 38 santime geldi ve görüntü de 25 santime 34 santim olarak kendini ayarladı. Tekrar seçiyorum. Bir kontrol edelim. Orada bir şeyler oldu. Evet. Şöyle bir dakika. Burada detaylı anlatım olmasının da verdiği bir durumla karşımıza çıkmışken söyleyelim. Ne yaptık? 250 yaptık. 250 milimetre yazdıktan sonra Enter dedik ve direkt mouse'un orta tuşunu iki kere klikleyerek düzelmesini sağlama yöntemine gittim. Fakat eksik bir şey yaptım arkadaşlar. Burada onu söyleyeceğim. 250 yazdıktan sonra Enter tuşladığınızda boyut kendini ayarlıyor. Daha sonra bu boyutun standart olarak kalabilmesi için bakın burada onayla kutusu mevcut. Buna onayla demezseniz buradaki rakamlar en son hali neyse ona geri döner. Dolayısıyla burada onayla diyoruz. Artık 25'e 38 olarak sabit tuttu arkadaşlar. Ortayı mouse'un orta tuşunu tıkladığımızda da herhangi bir değişiklik olmayacağını göreceksiniz. Şimdi kontrol edelim.
Solda teğet, sağdaki teğete kadar ölçtüm ve 25 santim geldiğini gördüm. Tamam. Yukarıdan aşağıda 38 gelmesi gerekiyor. Ve 38,5. Yani yapmış olduğumuz işlem doğru. Artık punch moduna geçerek işleme başlayabiliriz.